Evet Doracığım, ne yapıyorsun? Kolay gelsin. İş mi yapıyorsun?
Evet.
Bugün sizin bayramınız. İşçiler Bayramı. Kutlu olsun. Çok mu yoruldun dostum?
Evet.
Neden çalışıyorsun? Ha? İşçiler ne yapar Dora?
İş yaparlar.
İş yaparlar. Çok güzel. Çok açıklayıcı oldu. Heh, kısa ve öz.
Ne soracağım Anne ne soracağız yok?
Ne? Solucan yok anneciğim. Taktın sen <laughs> solucanı. Allah Allah.
İstiyorum.
Yok solucan bugün. Sen hadi kamyonunu doldura dur. Kaç katlı ev yapacaksın?
İş.
3 katlı. Kaçıncı katında ben oturacağım?
İş.
Üçüncü katında. Sen kaçıncı katında oturacaksın?
6.
6. O da güzel. <laughs>
Şimdi oynayabilir miyim?
Evet, Mira Kafe'ye geliyoruz. Hayırlı olsun kafeniz.